Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün sizlerle bu oyundaki bazı bagdesleri göstereceğim. Yani mesela Plunger kameraman istiyorsanız size Plunger kameramanı göstereceğim arkadaşlar. Başlayalım. Arkadaşlar, şimdi size bagdesleri göstereceğim. Bildiğim kadarıyla, hatırladığım kadarıyla size bagdes göstereceğim. Şöyle ilk önce kamera laba gidelim. Arkadaşlar, bende glitch var. Şu glitch'i alayım. Hızlı gitmek için. Şöyle arkadaşlar, glitch'in yerini de size belki gösteririm. İzlerim, size gösteririm arkadaşlar. Şöyle gidelim. Floor 2, ha floor 2. Arkadaşlar, burada kamera laba floor 2'ye çıkacaksınız. Buradan basacağız. Şöyle yukarı. Şöyle yana oynata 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 oynata. Dark. Siyah. Bir üstten mi çıkmalıyız? Ben floor 2'de değil miydim arkadaşlar? Ben mi hatırlamıyorum yoksa? Arkadaşlar, zamanınızı boş harcadım, pardon. Floor 2, Profesör TV Man. Large TV Man Türk. TŞK TV. Teşekkürler TV Man. Floor 2, ha Floor 2'ye çıktık arkadaşlar. Testing'e giriyoruz. Şurada Upgraded Zoom Hamber'e giriyoruz. Şöyle. Ha, gir çıktık. Şuradan geçelim. Şurada bakın, Plunger kameramanın şeyi var. Buradan toplayabilirsiniz. Ben almıştım arkadaşlar, o yüzden. Bakın, size şu morfu veriyor. Bagdeslere tıklayın. Ha, şunu veriyor arkadaşlar. Bu. Aldığımız morph bu arkadaşlar. Upgrade olduğunda burası yanıyor. Haberiniz olsun. Aşağı atlayabiliyoruz. Şöyle glitch'imize geri dönelim. Arkadaşlar, size şimdi kafa göstereceğim. Mesaj geldi, bilmiyorum ne. Şöyle maps'ları tıklayalım. Arkadaşlar, şimdi sizinle reset çekelim bir. Onu bir çekelim. Dark Speakerman'i size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle maps'ları tıklıyorsunuz. Westland'a gidiyoruz arkadaşlar. Evet, doğru yerdeyiz. Bakın, size bir de roket gibi tuvaleti göstereyim. Bakın, şurada benzin var ya. O roket gibi tuvaleti açmanıza yardım ediyor. İkisini de gösteririm işte. Şu Dark Speakerman'i biliyorsunuzdur. Onu da gösteririm. Şu iki bagdes yan yana yani, size söyleyeyim. Bunu aldığınızda arkadaşlar, morphlardan şunu alabiliyorsunuz. Nerede? Speaker Woman alabiliyorum, evet. Speaker Woman'ı bilmiyorum. Heh, bakın. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Dark Speakerman falan enfekte bir şey. Şibidi şibidi falan yapıyorsunuz. Jüriye tekrar tıklayalım. İyi olalım. Ha, arkadaşlar, bunun sayesinde Bir de buradaki roket benzin şeyi birkaç araba falan böyle tuvaleti açmanıza yardım ediyor. Onu göstereyim size. Nerede? Ha, roket tuvalet. Bunu açabiliyorsunuz yani. Böyle pıçı pıçı patlatalım kendimizi. Şimdi sizin de bakayım. Ha, arkadaşlar, polisleri açabildiğiniz bir bagdes göstereceğim. Sonra ateş şeyi göstereceğim. Şöyle. Şimdi sizinle Big City'ye gideceğiz. Big City. Ne taraftı? Ha, bu taraftan. Bakın arkadaşlar, heykelin tam burası. Buradan gidiyoruz. Oyunu gösterdim zaten. Bu oyunu oynamak isterseniz oynayın. Arkadaşlar, biz o seriyi bu oyunda çekiyoruz. Onu söyleyeyim. Başta. Şöyle gidiyoruz. Polis bagdesini göstereceğim. Şöyle. Şuradan zıplayalım. Zıplayamadık. Ha, zıplayalım. Arkadaşlar, bu bagdes sayesinde şuradaki, bakın. Şunu açabiliyorsunuz. Big Police Toilet. Medium Police Toilet. Police Toilet. Police Stick Launcher Toilet. Onları açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada polis arabası var. Oraya gidiyoruz. Koş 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 koş. Zıpla zıpla. Koş zıpla koş zıpla. Bakın arkadaşlar, oyundaki tek araba burada. Buna dokunuzda o bagdesi kazanıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Şimdi sizin de başka ne hatırladım? Ha, arkadaşlar, şimdi size O'Clock Man, bir de nerede? Şunu göstereceğim arkadaşlar. Mapları aynı. İkisi de aynı yerde. Şimdi ha, şu Stage Corner'a gidiyor. Bu değilmiş. Flat Cars. Ha, Flat Cars'a gidiyoruz arkadaşlar. Bu ilk göstereceğim şey için çift lock açmamız lazım. Şu lock açık mı? Değil. Dur, tekrar deneyelim. Settings on yaptığınızda çift lock açılıyor. Evet. Gelin. Bakın, buraya atlıyorsunuz. Şu taraf mıydı? Bu taraf değil, diğer taraf. Şöyle bakın. Burada zıplaya zıplaya zıplayın böyle, zıpla zıpla zıpla. Ha, geçiyorsunuz. Bakın, orada zıplamanız lazım böyle. Buradaki bagdezi aldığınızda o gösterdiğim tuvaleti açıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi O'Clock Man'i göstereyim. Şuradan mapslardan tekrar Flat Cars'a ışınlanalım. O'Clock Man yani şu tarafta kalıyor. Arkadaşlar, şurada sizin göremeyeceğiniz kadar küçük bir şey var. Şimdi oraya gideceğiz. O'Clock Man'i. Bunu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle hızlı gitmek için hem time lap'i yapalım. Heh, ilk saniyede geldik.
Şöyle kameramana dönüşelim. Bakın bu tarafa doğru gideceğiz. Buradan. Ve burada Clockman'ı alabileceğiniz bagdes. Burada bagdes var. Clockman Bagdes'i ve Clockman Bagdes'ini aldığınızda buna dönüşüyorsunuz. Titan Clock Bagde. Koşalım, koşalım. Özgürce koşalım. Arkadaşlar burada da biri var. Clockman. Selamünaleyküm. Arkadaşlar birazcık da portal açabiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi size göstereyim bagdeslerin ne işler yaptığını göstereceğim. Birinci bagdesimiz polis bagdesiydi. Şöyle bir de bu var. Nitro şeyler var böyle benzinli giden. Onlar var. Arkadaşlar bir tane daha göstereyim. Şöyle maskeli olan şeyleri alabiliyorsunuz bu bagdes sayesinde. Onu da size göstereyim. Şöyle mapslardan bura değil. Green Street değil. Battlefield, Skibidi. Ha, Curuk kilise oluyor. Warehouse. Neresiydi ya? Ha, bu taraftan. Arkadaşlar bakın Big City'ye ışınlanıyorsunuz ya. Şu heykelin olduğu yerden dümdüz gidiyoruz. Ben sizin için glitch'e dönüşeyim, daha hızlıydım. Şöyle nerede? Glitch nerede lan? Ha, glitch. Dönüştük. Arkadaşlar onu da göstereceğim. Şurada bir tane daha var, hatırladım. Bu bagdes sayesinde glitch alıyordunuz arkadaşlar. Öyle bir şey hatırlıyorum. Ha. Arkadaşlar bunun sayesinde... Ha, glitch'i bunun sayesinde almıyordunuz arkadaşlar. Bu bir tane şey arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunun sayesinde değişik şeyler alabiliyorsunuz. Şimdi gidelim diğer bagdes. Glitch arkadaşlar daha değişik. Onu da size söylerim. Ama başka bir şeyde. Bu son zaten bagdemiz. Arkadaşlar bakın. Buradan böyle bir maske var. Bunu aldığınızda o şeyleri açabiliyorsunuz. Bu kadardık arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.